Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Öncelikle hayırlı günler diliyorum. Bugün de yapacağımız bir derste Allah'ın bir mucizesini beyan edeceğiz ve bundan bir ders çıkaracağız. Bu hakikat Allah'ın ayetinden yola çıkarak bu ayeti biraz açıklamaya çalışacağız. Bu ayet, biz demiri indirdik ayeti oluyor. Biz demiri indirdik diyor ayet-i kerimede ama biz çıkarıyoruz. Yani güneşin altı bin santigrat derece sıcaklığıyla on beş milyon santigrat derece merkez sıcaklığı bir demirin oluşabilmesine mukabil gelmiyor. Demirin oluşabilmesi için yüz milyonlarca santigrat derece bir sıcaklık lazım. E bu da evrende bulunan mavi gezegen dediğimiz nova ve süpernova gezegenlerinden meydana geliyor. Demir miktarını artık taşıyamaz bir hale gelip bu basınçtan dolayı, basınç yoğunluğundan dolayı patlayıp ve dünyaya olan demir miktarını temin ediyor ve diğer gezegenlere de o demir miktarlarını temin etmiş oluyor. Ayet-i kerimede de dediği gibi biz demiri indirdik meselesi aynen bu şekilde oluyor. Ve nereden biliyoruz ki diye soracaksınız. Uzayda aynı şekilde demir gezegeni olduğu gibi elmas olan gezegenler, yani elmas yağmurları yağan gezegen, zümrüt olan gezegen, yakut dolu olan gezegenler de mevcuttur. Bunun dahilinde dünyaya gönderilmiş olan sadece demir değil, altın, kömür, su, petrol, bor gibi maddeler de aslında bize ilk baştan, yani kainatın yaratılmasından itibaren bize verilmiş olan, hazırlanmış olan maddelerdir. Ve bunlara bizim gücümüz yetmediği gibi bunları hazırlamaya da gücümüz yetmiyor. Yani aslında Allahu Teala bize her şeyi hazır etmiş.
Petrolün oluşması dahi sonbaharda milyonlarca yaprağın, milyarlarca yaprağın yere düşmesi ve milyarlarca çiçeğin solup düşmesi, toprağa düşmesi ve bunların yağmurla beraberinde yer altına inmesi ve yüz binler yıl sonra onların petrol olması anlamına geliyor. Ve bu zamana kadar dünyaya gelecek olan fazla ne bir yaprak tanesi ne de bir su damlası gelmeyecektir. Her şey baş, baştan hesaplanmış, her şey baştan düzenlenmiş bir biçimdedir. Nasıl ki kömür madenleri de bize bir ihtiyaç olarak geliyorsa, diğer maddelerde bizim farklı farklı ihtiyacımız için bize temin edilmiştir. Peki bizler burada ne ders çıkarmamız icap eder? Buradaki çıkarabileceğimiz ders, Allahu Teala bize siz bunları yapmaya acizsiniz ve benim bunları yapmaya kudretim ve azametim yeter. Sizin göreviniz zaten bunları yapmak değil. Ben size her şeyi hizmet ettiriyorum. Siz de bana hizmet edeceksiniz. Ve sizin aciz kaldığınız, yapmakta aciz olduğunuz şeyleri ben yapıyorum ki benim kudretimi ve benim azametimi gör ve tefekkür et. Ve bu azamete boyun eğ. Bana nasıl ki ben size bütün kainatı hizmet ettiriyorum, hazırlıyorum, önünüze koyuyorum ve sizin hiçbir şey yapmanıza ihtiyacınız yok. Bunların hepsini ben ayarlıyorum. Sizin sadece göreviniz beni tanımak ve bana kulluk etmek. Benim sistemime hizmet etmek diyor. Oysa ki biz ona kulluk etmekten ziyade, onu tanımaktan ziyade, onun sistemine hizmet etmekten ziyade maalesef ki kula hizmet ediyoruz. Kulu tanımaya çalışıyoruz. Onu seviyoruz. Onu tanımaya çalışıyoruz. Patrona hizmet ediyoruz. Bizim ahiretimizi kötü etkileyecek sistemlere yardım ediyoruz. Onlara hizmet ediyoruz.
Ve maalesef ki bir karşı cinse hizmet ediyoruz. Onu tanımaya çalışıyoruz. Maalesef ki hatta taparcasına eşimizi, çocuğumuzu, evimizi veya bir işimizi o kadar benimsemişiz ki artık şu dünyaya geliş gayemizin önüne geçmiştir. Bu çocuktur, eştir, iştir, çalışmaktır. Bunlar sadece eşantiyondur. Yani Allah'ın bize vermiş olduğu bir hediyedir. Bizim asıl amacımız gaye hayaldir. Yani Allah'ı tanımak ve onu sevmektir. Marifetullah ve muhabbetullah meselesidir. Oysa ki bizler sadece bu dünyaya onun için gelmişken sanki onun için gelmemişiz gibi verilen eşantiyonlara takılmışız ve gayeyi onlar edinmişiz. Demem o ki böyle kudretin karşısında ve böyle bir azametin karşısında bizler bu yaptıklarımızla her zaman söylediğimiz gibi nasıl bir kudrete veya nasıl bir azamete meydan okuduğumuzu ve nasıl bir kudretin emirlerine karşı geldiğimizi bilmiyoruz. Ve her şeyi bize hizmet ettiren Allahu Teala bizim de ona hizmet etmemizi istiyor. Fakat biz bunun aksini yapıyoruz. İşte bu da vefasızların en vefasızı halini alıyoruz. Allah önce kendisine vefa gösterebilmeyi ve sonra kullarına vefa gösterebilmeyi ve bunların idrakında ve bunların düşüncesinde olabilmeyi ömrümüz boyunca bize nasip ve müyesser eylesin inşallah. Selametle.